Arkadaşlar selamlar, ben Yasin. Yepyeni bir gün ve yepyeni bir Car Dealership Simulator videosuyla karşınızdayım. Bugün bu önümüzde gördüğünüz arabaları satmaya çalışacağım. Faturalarımı ödeyeceğim ve parama para katmaya çalışacağım. Malımı mal katmaya çalışacağım. Öyle diyelim. Videoya geçmeden videoyu beğenmeyi unutmayın. Hızlıca şuradan hocam araba yıkama açık kalsın, araba açık kalsın. Lastik değiştirme kapalı olsun. Dükkanımızı da açalım hocam. Hazır açmışken şuradan şanstan da bir tane oynuyorum. Gelmedi. Şuradan bir çık baba. Bundan oynamayayım. Bir de Lucky butonundan basayım. Oyna. Bir Allah kahretsin. Bir daha bas. Bir daha basacağım. Bir daha basacağım. Bir daha hadi. Yes. Tamam. 95 binde 105 bin yaptık. Güzel. Ne oldu? Ha, garaja şey geldi. Oyun bir kasıyor gibi geldi bana. Anlamadım ama. Neyse, sorun yok. Dakika. Tamam. Artı 15 müşteri saygısı hocam. Şuradan bir tane çay verelim abi. Oyunun dinamiklerine mi alışamadım bilmiyorum ama bana bir kasıyor gibi geldi. Ben ne yapacaktık? Ben fatura ödeyecek. Buradan çık. Buradan da çık. Fatura ödemek için. Ha, faturalar. Faturalar ve vergiler. Niye? 5500 mü? Ödeyeceğiz baba, ne yapalım. Bunlardan <laughs> geldi zaten. Hadi bakayım. Şimdi bir pastacılığa yapalım hocam. İlk önce yıkıyoruz pastacılığa yapmak için. Şöyle de hocam. Elinden. Dur be, patlama be adam. Yosun var arabanın üstünde. Araba yosun tutmuş. Sen önünü nasıl görüyorsun ki? Ben onu anlamadım. Aynı insan ya. Araba yosun tutana kadar hiç mi tutmadın? Hiç mi yağmur yağmadı buraya? Neydi bu? 4 mü? 5. Aynı. İlk 3'e git diyelim. Ben dedim 3 değildi bu, 4'tü falan. <laughs> Her tuşu denedim. 3 çıktı. Devam. Müşterimiz var mı? Yok. Müşteriyi unutmayalım. Aman diyeyim hocam. Arabalar şu an çok iyi. Parası güzel arabalar yani. Ya bakalım paralarını hatırlayalım onların. Böyle hocam. Şu arabayı da bir yıkayayım. Sayı kasmalıyız ki daha çok müşteri gelsin arkadaşlar. Araçları bekletmeyelim o yüzden.
Adam kollara baksana, damarlanmış artık. Bunu kaçtan satıyoruz? 400'den falan satıyorduk. 460. Bu kaçtan? 370. Biraz vuruk. Sıkıntı. Bir çay yapalım kendimize. <clears throat> Ha. Yaptım sandım bir anda. Yapmamış. Hadi baba, hadi baba. Reklam falan veremiyoruz mu ya bu? Ha? Baksanıza arkadaşlar, arabaları dizdik ama gelen giden yok. Sağlam arabalar yani. Tamam. Ben şu pasajları da yapayım. Bir gelene kadar. Belki bir gelir arkadaşlar, tam gelir. Dur be. Yıkal be derine bunu. Siz arkadaşlar bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi kesinlikle kesinlikle unutmayın. Bence güzel bir seri oluyor Car Dealer. Arada atıyorum ama güzel yani. Ben keyif alıyorum oyun oynarken. Race Simulator atmayı düşünüyorum bu aralar. Belki bir gerçek PUBG'ye girebilirim. Steam PUBG'ye yani. Mobiline de girebilirim. Bir gameplay atabilirim. Ya çok iyi oynayamıyorum ama oynarken keyif alırız bence. Hani babacım müşteri yok mu ya? Müşteriler neredesiniz? Susadım ha. Bugün çok amelelik yaptık. 4 yıldız olsak bari de. Şöyle yapacağım. Arabası da güzelmiş ha. Para böylelerinin elinde arkadaşlar. Kıymet bilmiyorlar. Lan yesene. Geç. Mouse hassasiyetini bir düşüreyim mi? ESC. Ayarlar. Hassasiyet. Sıfır yapma lan. Daha ayarlanmıyor oğlum bu. Nasıl iş? Aha müşteri, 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 müşteri. Sana da bir çay vereyim, beklerken içersin. Abicim hoş geldin. Böyle takım elbiseli güzel bir abimize benziyorsun. 395. Son bu muydu?
70. Sen kaç istiyorsun? Bu neydi oğlum? Ya dayı sen enayi misin ya? 11.000 dolar. Tamam. Hayırlı olsun. Bu elimizde kalacaktı çünkü. Hani dedim bir ay şuna 390 veriyor. Beni enayi yerine koyuyor. Anasını satayım. Hem yazıyı <laughs> yanlış okumuşum. Adamın verdiği fiyatı. Hem de adamın istediği arabayı da yanlış okumuşum. Çok sıkıntı. Bugün öbür arabayı da satalım. Ertesi gün yine garajın önünü dizelim arkadaşlar. Yani bugünü böyle kapatırız. O sırada pastacılığımızı da yapacağız tabii. Arabası da gıcırmış ha adam. Harbi diyorum gıcırmış. Fiyatları değiştirebilirsin ama hacım, ben söyleyeyim sana. Ufaktan bir tavsiye. Benim sesimi dinle yani. O jantlar gitmemiş hocam. Bir değiştir bak. Araba nasıl oldu bak ya. Pastacıların önü mü hocam? Bunu da hocam bir yıkayalım. <clears throat> Saat de 4 oldu. Burayı da yık hocam. Oo, saygımız da 4 olmuş. Oh yeah. Birileri geliyor ama. Ben bir çay içeyim hocam. Bir tost gömeyim mi? Yap tost. Çay yap. Ya koşsana. Niye koşamıyorum? Aha, bunu da satıyoruz arkadaşlar. Akşam pazarına bu da gidiyor. Kaç paraydı? 460. Kaç? 10.000 dolar aşağısına veririm. 460 20 diyorsun. Vuruk çıkık var mıydı? Yok. Sana satmak zorunda değilim. Ama karımız var ya arkadaşlar. Satalım. Yarın da yeni arabalar alırız. 1 milyona yaklaştık. Güzel. Güzel güzel. Çok güzel. Arabamızı da sattık. Yarın da gider bir araba alırız. Lüks araç garajına da bir uğrayalım. Sonuçta artık bir 1 milyon dolarımız olduğuna göre, liramız olduğuna göre biraz bir hafifinden lükse kaçabiliriz bence. Bence. Garajı da büyütebiliriz. Ama garajı şimdilik büyütmeyelim ya. Onun daha zamanı var. Tamam. Beyaz arabayı da şey yapalım. Erso'da gıcır ha. Bak. Pastacılardan sonra bu ayna gibi olur.
Bu aralar biraz gripim arkadaşlar. Burnumu çekiyorum, kusura bakmayın. Ya dayıcım bir dur ya. Kapatacağım zaten oto yıkamayı falan her yeri. Bundan sonra nerede yıkarsanız yıkayın. Pasaklı pasaklı gezin ya. Baksanıza arkadaşlar. Üf üf. Hop. Tamam, bu da bitti. Artık bitsin ya. Bir daha pastacılar falan gelirse kabul etmiyor. Heh, tamam. Eziz o. Tamam. Bunları da kapat babacım. Kapat. Kapat. Biz gidelim. Eve gidelim. Sonra yarın sırasıyla lüks araçlara bakarız. Hatta geldik. Ben bir eve gideriz diye düşünüyorum. Ha, çok hızlı oldu. Neyse. Lüks araçlara bir gidelim. <coughs> Hocam bu ne ya? Oo beyler. Vay aslanım benim ha. Vay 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 baba yiğit vay vay vay. Oo hocam. Benden uzak hocam. Oy ona hiç gitme, ona hiç yetmez. Şuna belki. Oğlum bunun her yeri vuruk. Lüks araçta podyuma koymuşlar ya. Gidin ya. Adam mı dolandırıyorsunuz kardeşim? Lan bakın burada ya bir geleceğim. Galerinizdeki tüm arabaları alacağım. Siz görürsünüz. Siz görürsünüz. Ben şimdi gidiyorum ama sizinle oynayacağım. Merak etmeyin. Neyse biz normal araç pazarımıza gidelim. Ben böyle güzel bir Mercedes falan düşürebilir miyiz? Aha. Aha. Bu olmayabilir. Bu olabilir. Uhu. Bunu alırsak bu ne? Bir BMW M5'imiz olmaz mı hocam? Kilometresi kötü, bu satılmaz. İşaret. Bunun da kilometre cici. Neymiş? Ya bunu boş ver ya. <coughs> Pardon. Buna bakalım. Ya bunların M5'lerin hepsinin kilometresi GG arkadaşlar. Biz en iyisi Audi'yi alalım. Tamam mı? 3D ya da şu ticari mi alsak? Ticari de gider ha. Bir tane ticari alalım. Babacım sen buna 538 diyorsun. Bunu düz 500'e ver bize. 500 bine ver bize hadi.
520. Evet, tamam. Ticarimizi aldık arkadaşlar. Park 1'e satın al. 398'de şurada bir Megane'ımız vardı. Bu muydu? Tam da 398 bin kalmış. O zaman 370 bin deneyelim. 385 yapalım. 85 bin. Tamam. Mis. Park 2'ye koy. Mis gibi baba. Yeni arabalarımız da hayırlı olsun. Gidelim plakalarını takalım. Bir yıkayalım kirlilerse arkadaşlar. Değillerse de artık ertesi gün bunları satarız. Fiyatlarını ayarlayalım bir de. Tak. Kadanak. Değiştireceğiz da kardeş. Kadanak. Tak. 500 ise bunu 620'ye satalım. 620 bin. Bir yerden biz de bir ekmek yiyelim ya. 580'e satalım o zaman. Tamam, mis gibi. Ticari illaki satılır yani. Ticari tutulur. 185 ise 425 bin. Onayla. Ama fiyat konusunda iyiyimdir hocam. Neyse o zaman bugünlük bu kadar arkadaşlar. Şu çöpü de atayım. Dur. Kalmasın ortalıkta. Hafta sonu için güzel bir pazar videosu oldu. Şöyle de bir SS de alayım. Kendinize iyi bakın. Videodan çıkmadan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.